Selamun aleyküm lan, ne yapıyorsunuz oğlum? Uzun zamandır YouTube'a da video atmıyorum he. Yine şanslısınız, bak atıyorum. Bugün bir tane iyi oyuna girdim. İyi oyun bilmeyen yoktur herhalde. Böyle bir tane şey işte, top mudur nedir? Bir şeyler yiyorsun, adam kesiyorsun, öyle büyümeye çalışıyorsun. Bugün ben de oyunda birinci olacağım ama önce karakterimi Türkiye yapmazsam olmaz herhalde. Nerede? Şurada bir yerde Türkiye olacaktı, tamam. Nerede? Şurada bir yerde olması lazımdı. Amerika ne alaka oğlum? Türkiye lazım bana. Heh! Türkiye. Şimdi ismimizi bu da ilk harfi büyük. Türkiye. Ü nerede lan? Lan oğlum Ü yok. Neyse. Yanlış yazmadım herhalde. Ü yok, neyse. Hadi oynayalım. Oğlum bu ne ya? Bebek kadarım. Neyse, düşsen ölüyormuş. Yemin vallahi öldü lan. Hiç düşünmemiştim. Sen de öl. Ölmedi, Allah belanı versin. Şu mamaları ben alam hele. Ben oğlum ben şu sırada birinci olacağım. Bakın şu sırada. Sırada ben birinci olmazsam yani olmaz. Olmazsa da ne yapacağız? Ben birinci olurum be. Kesin yani birinci olacağım. Bak nasıl adam kesiyorum, görüyor musun? Bu kim lan? Oğlum ben Türklerin başka ülke olamaz lan burada. Sen hayırdır lan? Kocaman adamları sarabileceğimi sanıyorum. Ama deniyorum. Ben bir manyağım gerçekten. Nasıl beceriyorum lan böyle? Oğlum bu benim yemem lan. Bak işte bu iyi oyunlarda sevmediğim şey. Adamlar öldürdüğünüz kişilere saldırıyor. Kendileri büyüyorlar. Olmuyor böyle. O sırada birinciliği hak ediyor bu oğlum. Ah, nereye gidiyorum be adam? Ah, öleceğiz şimdi, dur. Şey gösterim derken şimdi öleceğim. Niye ben oraya şey koyayım ki? Kırmızı çizgili işaretledim. Neyse. Montajda belki işaretlerim, belki de işaretlemem. Aha. Hıp be. Benim babam lan. Sen saldıramazsın. Sırada mıyız? Yok, sırada değiliz. Gel buraya gel. Ya sen küçüksün, sen iş olmaz benim. Çok kişi öldürdüm lan neredeyse. Şu gökkuşağı öldüreyim mesela. Gökkuşağı. Sen oğlum. Ölecek şimdi. Bak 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 bak. Hani Mr. Beast'te daireden son çıkan kazanır diyecektim. Daireden önce çıkan kaybeder. İşte kazanır.
Mr. Beast. Bu iyice Mr. Beast'e döndü lan bu iş. Oğlum hala sırada yokuz lan. Nasıl bir şey? Allah Allah. Istık ıstık ıstık ıstık. Gelen var mı lan? Oğlum bu ne lan bu bebek? Benim bununla işim olmaz. Oğlum hiç adam bulamıyorum lan güzel büyük. Bu Türkiye bu kardeş, burada tek bir Türkiye var. Neyse. Hadi şimdi bıraktım sana. Neyse. Oğlum bir rahat durmadınız mı ya güzel bir diyeyim. Seni yiyeceğim, başka kimi yiyeyim? Hoş. Öldüreceğiz şimdi beni ya. Gel buraya. Gel buraya, burada tek Türkiye benim. <sighs> Nasıl öldürdü baba? Hala sırada yokuz oğlum, o kadar büyüdü baba ya. Olmadı ki böyle. Bakalım. Kim var kim yok. Allah sizin belanızı versin. Adam bulamadım baby. Hoş. Manyaklar. Oğlum işte büyük adam bulamadım. Mecbur bu küçük fakirleri yiyeceğiz. Geldik. Oğlum hala sırada yokum ya. Aa, öldü. Manyaklar bilerek öldü. Abi sen niye yaptın baltayla yiyor lan? Git başka yerde. Canım çekiyor. Oğlum, o kılıç şeyi nasıl yaptınız lan? Oğlum bana adam lazım ya. Böyle minik minik şeyler yok. Aha. Oğlum ben bunu öldürmemiş miydim lan? Ben bunu öldürdüm diye sanıyorum. Hani Mr. Beast'in videosu. Lanete son çıkan kazanır. Evet, şu an Mr. Beast alanı küçültüyor. Yılan Mr. Beast. Geber lan. Öleceksiniz oğlum. Boşuna şey yapmayın, öleceksiniz. Bunu büyük ihtimalle ilk gösterim olarak atarım bu videoyu. Bazıları ilk gösterimi yayın sanıyor. Ama değil. Tamam. Başka adam yok, var mı? Varmış. Onun gibi gel buraya. Ben acaba bu kadar adam sarabilir miyim? Ölürsem büyük ihtimalle araya yerim.
Ama ölmeyeceğim. Of, tamam. Hadi bakalım Mr. Beast'in videosundaki adamlar daha da büyüdü. Şu an Mr. Beast alanı yine küçültüyor. Tabii birinci olabiliriz. O ses kimden çıktı lan? Abi sende mi çıktı yoksa? Neyse. Aga hala. Aa, 10. sıradayız lan. Fark edenler var mı? 10. sıradayız. Şu an 10. lan, ben birinci olacaktım. 10. değil ki. Bekleyin lan, bekle. Bu adam ne yapıyor? Arkadaşlık yapmaya mı çalışıyorsun? Bak. Gel buraya. Ne yapıyoruz? Şey mi yapıyor? Tövbe. 10. zaman ver, birinci olmam lazım. 10. değil. Güzel bak da birinci oluyor şimdi, bak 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 bak. Böyle hızlanınca şeyimiz gidiyor, puanımız. Şurada puan yazıyor. Ben de daha yeni fark ettim. Hoş. O 6. sıraya geçti lan. Ne çabuk. Neyse öyle hadi. Hadi oğlum, birinciliğe son 5 sıra daha kaldı. Tamam, sen de öleceksin artık oğlum. Boşuna şey yapma. Öldü öldü zaten. Oğlum öldün, çıksana lan. Oğlum ölsene lan. Zaten öldün, öleceğini de biliyor ama. Bilerek şu. Çaktırmayı siktir et onu. Bunu ye buna. Boş ver. Onu da yiyeceğiz. Tamam. Aa, 5. sıradayız lan, hadi. Hadi birinciliğe varıyoruz hadi. Hadi hadi hadi. Oğlum ben ne kadar bereketliyim ya. Ben ne kadar bereketli bir şerefsizim. Gelin. Gelin lan buraya. Ha. Ha, Mr. Beast'in videosu. Aha, 4. sıradayız hadi. Hadi birinci olacağız. Hadi, son 3 sıra kaldı. 3 sırayı da geçersek birinciyiz. Aga hadi. Hadi öyle birinci olabilirim. Bak, bak inanıyorum bak, birinci olacağım. İnanıyorum. Şu an 4. sıradayız. Şuraya kapatıyorum, şey yiyeceğiz çünkü. Oğlum kimse de kalmadı. Kazanan bu. Oğlum bu ülkenin ismi ne lan? Neyse ben buna Cumali Karabacak ülkesi diyeceğim. Cumali Karabacak ülkesi kazandı. Ama tabii ki de asıl kazanan benim. Kazanan da kendimi öldürtüyordum. Ama bir şerefsiz.
O yüzden herkesi yiyeceğim. Hem şerefsizim. Gel lan buraya. Has öldük. Arkadaş böyle iş mi olur lan? Aga ben bir daha oynayacağım lan. Olmaz ki böyle. Ben bir oynarım aga. Ne güzel üçüncüydük ha ya. Gitti. Oğlum hadi sen öl bari. Sen siz ölün lan bari. Bak bak bak. Adam kesme yöntemine bak bak. Bak bekle bekle bekle. Dul dul dul. Ben niye ben salak mıyım lan, kendi kendime müzik veriyorum. Enayi gibi kendi kendime müzik veriyorum. Nasıl kestim? Enayi. Abo. Ben yine öldüm. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sonraki videoda birinci olacağım eminim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.